Emreoyunda Gündüz'e hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizinle High Tower iki oynayacağız arkadaşlar. Bu, bu videomuz biraz kısa olacak. High Tower'dan biraz bahsedelim arkadaşlar. High Tower biraz küçük bir zeka oyunu. Böyle beceri istiyor arkadaşlar. High Tower güzel bir oyun. Yüklemenizi, yüklemenizi tavsiye ederim. Ee, <clears throat> zaten şimdi ben oynarken de göreceksiniz arkadaşlar. Be umarım beğenirsiniz. Umarım beğenirsiniz. Ee, arkadaşlar oyunumuza başladık. Ee, arkadaşlar buradan Facebook'a bağlanabiliyorsunuz. Bu coversız. Burada shop var, shop'tan böyle istediklerinizi alabiliyorsunuz. Kartonlar böyle. Bunlardan var. Şapka da alabiliyorsunuz. Ben şapka. <clears throat> Ve oyuna başlıyoruz. Evet arkadaşlar, böyle böyle arkadaşlar. Evet. Ben bunda en çok arkadaşlar iki yüz iki yüze kadar geldim. Başka gelemedim arkadaşlar. iki yüzde de zor zor geldim arkadaşlar. iki yüzde de zaten zor zar zor geldim. Şimdi hayır, düşme düşme. Arkadaşlar burada bunu bu oyunu iki kere oynayacağız. Ben artık bilgisayardan değil, e, tabletten ya da telefondan video çekiyorum arkadaşlar. Bunu da söylemiş olayım. Söylemiştim ama yine de söyleyeyim arkadaşlar. Belki bilmeyenler bilsin yine de. Evet arkadaşlar, şimdi hayır düşüyoruz. Hayır. Hayır. Ah be, düştük arkadaşlar. Düşünce insan kendini çok sinirleniyor. Ben de şu an çok sinirlendim kendime. Ama ben biz kesinlikle tekrar yapacağız arkadaşlar. Tekrardan oynayacağız. üç yüz elli hemen olsun. Ee, şimdi arkadaşlar tekrardan başlayalım. Hiç shop'a giremem. Evet arkadaşlar, başladık. Hmm, şimdi bunda Facebook'a da bağlanabiliyorsunuz. Ama ben bağlanmaya çalıştım. Hata oldu, bağlanamadı. Tekrar bağlanmaya çalıştım. Yine hata oldu, bağlanamadı. Hmm, bağlanamıyor ama belki sizde olur. Bende hata çıktı. Belki siz de bir deneyin eğer yüklerseniz.
Hmm, şimdi elli, elli iki, elli altı, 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 kırk altı, altmış, yetmişe geliyoruz. yetmişe geçtik. seksene geçiyoruz. seksendeyiz şu an. seksen, seksenden düşeceğiz. seksenden doksana geçtik. yüze kadar gelebileceğiz mi? yüze kadar. Ay yanlışlıkla elim parmağım düştü. Hadi evet yüz. Evet arkadaşlar, e, bunda sizinle yüze kadar gelmeyi başardım. Ah be, düştük. Görüşmek üzere arkadaşlar. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bana abone olmayı unutmayın. Beğendiyseniz like atınız. Beğenmediyseniz yorum yazınız. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.